Gol oluyor. Golü atan isim altmış altı numaralı formasıyla Ömer. Bartın bir sıfır öne geçti karşılaşmanın başında. Tabii oyuncularda birden fazla yedi numara olabiliyor. Kaleci de karşı karşıya. Şut kaleci, savunma çizgiye dikkatli. Oyun devam ediyor. Demirkent'te de üç isim yedi numara. Gerçekten Cristiano Ronaldo'nun futbol dünyasına dominasyonunun etkileri bunlar. Paslaştılar. Demirkent sağ kanattan yükleniyor. Savunma dikkatli, Altay vücudunu koydu, mark etti ve topun out'a çıkmasını sağladı. Şık bir çalım Ömer'den. Ömer şut şansı. Ömer yandan out'a çıkıyor. Kaleci Yağız uzanmıştı ama top out'a çıktı. Recep Talha. Bir anlık gaflet ve gol. Bir gol daha. Golü atan isim yine Ömer. iki sıfır oluyor. Ömer'in golüyle Bartın ekibi farkı iki ile çıkarıyor.
Bir pas hatası kaleci. Zamanında kalesini terk etti taç. Scouting League Karabük'te günün dördüncü karşılaşması. Bartın ekibi ilk mücadeleyi sekiz golle gol yemeden kazanmıştı. Şimdi de iki sıfır önde. Kaleci Yağız. Paslaşarak kullandı orta alana. Recep Talha pasını aktarmak istedi. Altay girdi araya. Uzaktan kaleci. Karşılıyor topu Yağız. Bir şut daha. Bir röveşata üstten out. Estetik bir vuruş geldi. Tribünlerden alkış alan hareket. Furkan'dan ama top ağlara gitmedi. Kaleci de açıldı ama Enes'ten Altay. Kazanılan top rakibi ayak koydu. Şut kaleci! Bir kez daha bu topun sahibi. İki hamlede topu kontrol etti. Arda. Pasını aktardı. Furkan. Yusuf. Muhammed'e. Savunma uzaklaştırdı. Uzaktan şut kaleci. Necip'in şutu. Uzaklaştırılan top çaprazda. Kaleyi düşündü kaleci. Müdahale yaptı Enes. Savunma soğukkanlı. Araya girdi orada Furkan. Karşı karşıya. Furkan kaleci. Ayağıyla çıkardı Yağız. Furkan bir kez daha faul düdüğü geldi. Pas atacak arkadaşını arıyor.
Furkan yerde, kalktı ayağa, atak devam ediyor. Son müdahale Arda'dan. iki altmış yedide Bartın ekibinde var. Biri Arda, biri Ali Ece. Ali Ece biraz defansta oynayan isim. Arda biraz da ofansif. Taç müdahale Ali Osman'dan. Karabük Demirkent Spor Kulübü'nde Enes, Arda, Ömer. Karşılaşmadaki iki golde kaydeden isim Ömer şu anda sahadaki. Arda çaprazdan kaleyi yokladı. Kalecinin müdahalesi üst direkten geri geldi. Kontra atak şansı. Kaleci tehlikeyi sezdi. Adeta libero gibi çıktı, topu uzaklaştırdı Enes. Yükseklik kazanan top. Altay. Pres sonuç getirdi. Ömer. Köşe vuruşu kazandırdı takımına. Orta geldi. Çizgide kontrol. Kazanılan top kontra atak fırsatı ama ayak koydu orada, izin vermedi Ayaz. Karşılaşmanın ilk yarısı sona eriyor. İlk yarının skoru Bartın Gençlerbirliği Skor, Spor Kulübü iki, Karabük Demirkent sıfır. Karşılaşmanın ikinci yarısı başlayacak. İlk yarıyı Bartın ekibi Ömer'in golleriyle iki sıfır önde kapattı. İkinci yarı başlayacak saha diziliminin ardından.
Tüm hazırlıklar tamam. İkinci yarı başlayacak. Düdük geldi ve ikinci yarı başladı. Demirkent yaptı santra ikinci yarıya onlar başladı. Köşe vuruşu kullanacak Bartın ekibi. Arda bir çalım daha Arda savunma karşıladı Muhammed. Şut ve gol! Farkı üçe çıkarıyor. Bartın ekibi, gol Furkan. üç sıfır oldu Bartın ekibi. Farkı üçe çıkardı ikinci yarının başında. Çalım, şut şansı, savunma dikkatli. Ömer hat-trick şansı yakalamıştı. Köşe vuruşu Bartın Gençler Birliği Spor Kulübü'nün. Uzak direğe orta, kafa dışarıda. Ömer'in kafası. Aileler de, veliler de geldi. Bir pazar günü Karabük'te, Scouting League'de miniklerin futbol heyecanı devam ediyor. Türk futbolunun gelecek adayı, gençlerin mücadeleleri Scouting League'de. Faul. Ayağa müdahale orada maruz kalan oyuncu Ayaz. Free kick kullanacak oyuncuyu hocalarından duymak istediler Ayaz.
Topun gerisinde Altay var. Altay topun dibine girdi. Üstten out. Şut kaleci üzerine gitti. Ali Ece kenara geliyor. Bartın ekibinde Muhammed oyuna dahil oldu. Buğra ile beraber iki değişiklik geldi. Muhammed. Buğra rakibini savunuyor. Kalabalık sıyrıldı. Şut şansı kaleci. Muhammed kendi eksen etrafına döndü. Pasını aktardı arkadaşına. Çapraz. Şut şansı yandan out. Çabası takımına köşe vuruşu kazandırdı orada. Köşe vuruşu kullanıyor Bartın Gençlerbirliği Spor Kulübü. Karambol anı savunma uzaklaştırdı. Muhammed. Kaptırılan top. Demirkent kontratağa çıkıyor. Demirkent karşı karşıya. Şut direkte patladı. Muhammed'in şutu direkten dönüyor. Kaptırılan top Ömer. Ömer çalımını attı. Bir çalım daha deneyecek. Ömer üç kişi arasından sıyrıldı. Ömer dördüncü deniyor. Karşı karşıya Ömer son müdahale savunmada. Ömer hat-trick için bastırıyor. Hakeme çarptı top. Hakem atışıyla hareketlenecek oyun.
Araya girdi orada Furkan. Buğra. Buğra. Faule maruz kaldı. Bartın'da bir değişiklik daha. Altay kenara gelirken Beyazıt oyunda. Sakatlık. Buğra kenara geliyor.
Gençler bağış kuracak mısınız? Saymama gerek var mı? Kale baraj istiyor musun?
Serbest vuruşu Furkan kullanacak. Bartın Gençler Birliği Spor Kulübü'nde. Furkan doğrudan kale doğru yandan out'a çıktı. Bir pas. Muhammed. Son anda müdahale. Bartın ekibi üç sıfır önde. İkinci maçını oynuyor. Henüz kalesinde gol görmedi iki maçta. Uzun bir top. Savunma uzaklaştırdı. Kıvanç.
Ömer sıyrılamadı rakibinden. Muhammed şut şansı savunma karşıladı. Erkam'ın pası geçmedi. Bayazıt topu kontrol etti Furkan. Furkan sıyrılmaya çalıştı, olmadı. Muhammed uzaklaştırdı topu. Karşı karşıya net bir fırsat, direkten dönüyor. Direkt gole izin vermiyor. Muhammed ters kanada doğru Furkan kontrol etti taca çıkmadan. Beyazıt karşı karşıya gol şansı kaleci engelledi. Bir şut daha. Köşe vuruşu. Yine gol fırsatı olmadı. Şut şansı bir kez daha. Şut savunma karşıladı. Ceza sahası dışında müdahale etti. Kaleci bu yüzden serbest vuruş kullanacak. Karabük Demirkent.
Serbest vuruş kullanıyor Karabük Demirkent. Hakem işaretini verdi. Şut. Köşe vuruşu. Baraja da çarpan top. Kornere çıkıyor. Karşılaşmada artık son bir dakika olduğunu belirtti hakem. Bartın ekibi iki karşılaşmada on bir gol attı. Kalesinde gol görmedi. Bu bir dakikayı da gol yemeden tamamlarsa iki maçta da kalesini gole kapatmış olacak. Yusuf. Muhammed şık bir çalım denedi, olmadı. Son düdük geliyor. Bartın Gençlerbirliği Spor Kulübü Karabük Demirkent'i üç sıfır mağlup ediyor.